ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadakallahul azim. Cemaat-ü Müslimin, ihvan-ı din, Rabbimiz Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbul Felak Hazretleri cümlemizi yolunda daim eylesin.
Amin.
Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerine hamdü senalar olsun ki bu mübarek yirmi yedinci gece Miraç gecesine bizi kavuşturdu elhamdülillah. Allah Teala ihyasını nasip eylesin.
Amin.
İbadetle geçiren kullarının zümresini cümlemize dahil eylesin.
Amin.
Bu gece inşallah cümlemize makbul dualar nasip eylesin.
Amin.
Rabbimiz Celle ve Ala bu gece ehli sünnet kardeşlerimizle dünya üzerindeki onların yapmış oldukları duada bize, bizim yapmış olduğumuz dualarda da onları hissedar eylesin.
Amin.
Bu gece çok büyük bir gece. Bu gecenin büyüklüğü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç hadisesidir. Dünya kuruldu kurulalı Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri cemali ba kemalini hiçbir kuluna, hiçbir peygamberine göstermedi. Ancak kime gösterdi? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e göstermiştir. O yüzden bu gecenin büyüklüğünü düşünebiliyor musunuz? Rabbimiz Celle ve Ala sevgilisini, Habibini bu gecede misafir etti. Bu gecede kabul etti. O yüzden bu gecenin hatırına Rabbimizden ne koparırsak alacağız inşallah biiznillah. Çünkü bu geceyi inşallah vesile kılacağız. Bu geceyle isteyeceğiz. Tabi Rabbimiz Celle ve Ala bu gecenin bu gecede ibadet istiyor. Gündüzünde de ne istiyor? Yine ibadet istiyor. Gecesini zikirle, tesbihle, biliyorsunuz ki Miraç gecesi namazı var. on iki rekatlık bir namaz. Diğer bir rivayette de iki rekatlık bir namaz vardır. Gündüzünde de saim, yani oruçlu olmamızı istiyor. İnşallah Rabbimiz Celle ve Ala Yarın da oruç tutabilmeyi cümlemize ikram eylesin.
Amin.
Tabi zamanı olmayan vardır, hastası olmayan vardır. Onlar da inşallah duayla, tövbeyle, istiğfarla gündüzünde ibadetle geçirebilirler. Rabbimiz Celle ve Ala en iyi şekilde cümlemize bu geceyi ve ertesi günü ihya eden kullarından cümlemize ikram eylesin.
Amin.
Yatsı namazını cemaatle kılana Rabbimiz Celle ve Ala gecenin yarısı kadar ibadetle geçirmiş sevabı vermiştir. İnşallah biz kılacağız. Sabah namazını da cemaatle kıldığın vakit bu geceyi sabaha kadar ibadetle geçirmiş hükmü vardır. O yüzden bir kimse sabaha kadar ibadet etse, teheccüd namazları kılsa, zikirler çekse, sabah namazına cemaate gitmese bu geceyi kaçırmış demektir. O yüzden Hazreti Ömer Efendimiz zamanında, hilafeti zamanında radıyallahu anh ümmetin çobanlığını çok yapardı. Döndü arkasına dedi ki, falanca kimseyi göremiyorum. Dediler ya Ömer, o kişi sabaha kadar çok ibadet etti. Zannediyoruz ki biraz uykuya daldı, gelemedi. Eyvah dedi. Keşke sabaha kadar uyusaydı da sabahleyin camiye cemaate gelseydi, cemaatle namazı kılsaydı aynı ibadet sevabını alırdı. Vallahi öyle Müslümanlar. Bu geceyi yatsı namazını cemaatle kılıp sabah namazını cemaatle kılmamak o geceyi kaçırmak demektir. İnşallah gayret edelim. Sabah namazına cemaatle girmeye çalışalım. Eğer kendini biliyorsan, hocam ben sabaha kadar da ibadet ederim, sabahleyin de cemaate gelirim diyorsan ne ala. Elhamdülillah. Ama sen kendine güvenemiyorsan, ben sabaha kadar ağırlaşırım ibadetten dolayı sabah namazına da çıkamam diyorsan, o zaman sabaha kadar uyuma fetvası var. Ne güzel bir İslam. Ne güzel bir din. Elhamdülillah. İnşallah bu gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hızlı ve özetli bir şekilde Miraç hadisesini anlatacağız. Rabbimiz Celle ve Ala ruhlarımızı inşallah bu gece miraca çıkarmayı nasip eylesin.
Amin.
Miraç gecesinden hissedar olabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Bu hususta İsra suresinin başında ayetler vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe'den Mescid-i Aksa'ya kadar gitmesi ayetle sabittir. İnkar eden kafirdir.
Oradan yedi kat semaya, Sidretül Münteha'ya, yani Cenab-ı Mevla'ya ziyaretleri mütevatir hadislerle sabittir. Bunu da inkar eden ehli sünnet vel cemaat mezhebinden çıkar. O yüzden Rabbimiz Celle ve Ala ehli sünnet vel cemaat mezhebinden zerre dahi kaymaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Ayet-i kerimeleri okuduktan sonra inşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç hadisesini anlatacağız. Neler olmuş neler? Bunlar asla hikaye değil. Bunlar hadis-i şeriflerle, ayetlerle, alimlerin ve evliyaların sözleriyle nakledilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşikare Rabbimiz Celle ve Ala'yı görmüştür. Ayet-i kerime estaizu billah. Subhanellezî, o Allah'ı tenzih ederim ki, tesbih ederim ki. Allah Celle Celaluhu evvela kendisini tenzih ediyor. Neden? Çünkü o gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yedi kat semaya çıkardı. Haşa, insanın aklına ne gelebilir? Allah yukarıda mıdır haşa? Bir insan bilerek dese ki Allah yukarıdadır, haşa, sadece mekan gösterse kafir olur. O yüzden Allah Celle Celaluhu mekandan münezzehtir. Subhanellezî. O Allah, o Allah'ı tenzih ederim ki Habibi Muhammed Mustafa'sını yedi kat semaya yükseldi, yükseltti. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zamandan ve mekandan soyulmuş ve sıyrılmış ve Mevla'nın cemali ba kemalini seyretmiştir. Esra bi abdihi leylen. Kulu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi geceleyin götürdü. Geceleyin tamamında değil de az bir zamanında götürdü. Muhterem Müslümanlar, Kabe'den Mescid-i Aksa deve yoluyla iki aylık yoldur. Oradan birinci kat sema beş yüz senelik bir yoldur. Her bir kat semanın arasında beş yüz senelik bir yol vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yolların hepsini o gecede bir anda ne yapmıştır? Gitmiş gelmiştir. Allah Celle Celaluhu buna kadir midir? Kadirdir. Oradan arş-ı alaya, kaleme, kürsüye gitmiştir. Vesi'a kürsiyuhus semavati vel ard. Kürsüden en son makama Sidretül Münteha'ya gitmiştir. Bu Sidretül Münteha'da anlatılacak inşallah. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kulla Rabbinin arasında yetmiş bin perde vardır. O yetmiş bin perdenin her bir perde aralığında beş yüz senelik bir mesafe daha vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları da kat etmiştir, geçmiştir.
Bunların hepsini yaptıktan sonra Mekke'ye dönmüş ve miraca çıkmadan önce iki rekatçık bir namaz kılmadan önce abdest almış ve hızlı bir şekilde ibriğini yere koymuş. İbriğinin içindeki su sallanıyormuş. Döndüğünde bakmış ki su hala sallanıyor. Halen sallanıyor. Buradan ne anlaşılıyor? Allah Celle Celaluhu zamanı durdurdu. Durdurabilir mi? Durdurabilir. Ve hu ala külli şeyin kadir. Allah Celle Celaluhu her şeye kadir midir? Kadirdir. Sana, sana zaman vardır, mekan vardır ama Rabbimize zaman yoktur. Kullar mekandadır. Rabbimiz mekanda değildir, mekandan münezzehtir. Rabbimiz istediği kuluyla her yerde istediği zaman görüşebilir mi? Görüşebilir. Cennette görüşebilir, semada görüşebilir, dünyada görüşebilir. Mesela Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda Allah Celle Celaluhu ile mükaleme etti mi? Konuştu mu? Konuştu. Ama Allah Celle Celaluhu'nun cemalini gördü mü? Görmedi. Cemalini bir tek Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem görmüştür. İşte minel mescidil haram. Allah Celle Celaluhu Mescid-i Haram'dan, yani Kabe'den, Kabe'nin neresinden? Ebu Bekir'in kızı Ümmü Hani, yani Ebu Talib'in kızı Ümmü Hani'nin evinden Mescid-i Aksa'ya gitmiştir. Orada Kabe'nin içinde şimdi elhamdülillah Osmanlı zamanında orayı biraz dedelerimiz yükseltmiş. O evi e, bir e, bir işaretle belli etmişler. O evden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'ya gitmiştir. İlel Mescidil Aksa. Aksa en uzak yer demek. Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesiydi. İkinci kıblemiz neresidir? Kabe-i Muazzama'dır. Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'dan beri barekna havlehu, oranın etrafını mübarek kılmıştır. Musa Aleyhisselam'dan beri Mescid-i Aksa'nın etrafı bütün peygamberlerin neyi olmuştur? İbadetgahı olmuştur. Dünyevi, uhravi bütün güzellikler nerededir? Mescid-i Aksa'dadır. Rabbimiz Celle ve Ala şu mübarek günün hürmetine de ya Rabbi İsrail'in elinden, Yahudilerin elinden Mescid-i Aksa'yı tekrar ehli İslam'a nasip eylesin.
Amin.
Oralarda namaz kılmayı cümlemize ikram eylesin.
Amin.
Gidip sahip çıkmayı cümlemize ikram eylesin.
Amin.
Gerçekten oralar büyük e, Müslümanların şiarları, alametleridir. Linuriyehu min ayatina. Biz neden Habibimiz Muhammed Mustafa'yı Kabe'den bir